Evet, Sakarya Bahçe Çiçek Süs Bitkileri, İthal ve yerli iç ve dış mekan süs bitkilerinin Sakarya'daki bir üreticideyiz. Buraya inşallah saksı vereceğiz. Beğendiğimiz çiçekleri alırız. Bu arkada görmüş olduğumuz burada bonsailer var. Çiçekler hep bu firmanın ürettiği fideler. Gayet büyük. Büyük bir dönüm arazide üretim yapıyorlarmış. Çok geniş, çok çeşitli yerli ve ithal çiçekler var. Çiçek süsleme malzemeleri var. Yeşil bitki çeşitleri var. İthal ürünler var. Cam ve seramik çeşitleri. İşte bizim ile alakadar olan yeri orası. İç mekan, dış mekan bitkileri var. Şöyle saksılara doğru geliyoruz. Burası Sakarya Erenler Hendek yolu üzerinde büyük bir üretici. Bakın burada sanayi tipi saksılar var. Ahşap ayaklı. İnşallah bunları bu firmaya getireceğiz. Evet, burada gene seramik saksılar var. Evet, beton. Bizzati beton saksılar. Bunlar da çok çeşitli bir firmanın ürünü. Bunlar da bizim kalıpların, kaktüs sükülent kalıplarının setleri. Bu şekilde zengin bir içeriğe sahip bir firma. Gerçekten burada çeşit bol. Şöyle kupa şeklinde var. Plastik var. Çizme şeklinde var. Evet, seramik kaktüs sükülent saksıları var. Cam var. Gene seramik çeşitleri. Teraryumlar var. Evet, sanayi tipi seramikler. Evet. İşte böyle yerleri bulup böyle yerlerle ticaret yapmak, vermek lazım. Burada teraryumları görüyoruz. Çalışmak lazım. Yapay süs çiçekleri ve çiçek malzemeleri var. Evet, Allah'a emanet olunuz. Çalışmaya devam. Selamünaleyküm.